Fiziksel olarak Osmanlı padişahlarının en güçlüsü. dördüncü Murad, Bağdat Fatihi, doksan altıncı İslam Halifesi. Heybetli, iri ve güçlü yapılı olan padişah, altmış kilogramlık gürzü tek eliyle ustaca kullanıyordu. Kulağa basit gelebilir fakat bu altmış litrelik bir yakıt variline eş değerdi. İç dolu bir varille düşmanla savaştığınızı düşünün. Bu oldukça zor görünüyor. Onun katı kuralları vardı. Devrinde alkol ve tütünü yasaklamıştı. Yasağa uyulup uyulmadığını zaman zaman tedbirli kıyafet gezerek yerinde denetlerdi. Alkol veya tütün kullanan askerlerini yakaladığı zaman bizzat cezalandırırdı. Bağdat'ı fethedip Safevilerden geri aldı. Bağdat seferinde top güllelerini tek başına topa sürdüğünü anlatan kaynaklar da var. Bir gece Bağdat'ta onu öldürmek için odasına giren dört cellatı gürzü ile parçalamıştır. İran'dan hediye olarak gelen ve esneklik mukavemeti az olduğu için tek kişinin çabasıyla kurulamaz olarak kendisine takdim edilen bir yayı çok kişiye denetmiş, ancak tek başına kimsenin kuramaması üzerine yayın iki ucunu içe doğru esneterek yay telini diğer ucu da yetiştirerek tek başına iki kez kurmuştur. Dördüncü Murat bu elli kilogramlık yayı ustalıkla kullanıyordu. Hindistan'dan gelen bir elçi heyeti dördüncü Murad'a çok sağlam ve her darbeye karşı dayanıklı bir kalkan hediye etmişti. Kalkanın sağlamlığını denemek isteyen padişah kalkana ok atışları yapmış ve bu kalkanı defalarca delmiştir. Dördüncü Murad'ın gürzü ve yayı şu an Topkapı Sarayı'nda sergilenmektedir. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayalım.